Bugün senin için Rusya'nın bayağı bir derinliklerinde e, gerçekleştiği söylenen ilginç bir Ukrayna operasyonunu konuşacağız.
Evet, oldukça dikkat çekici iddialar var ortada.
Aynen, elimizdeki çeşitli haber kaynakları Ukrayna Güvenlik Servisi'nin yani S B U'nun Rus hava üslerine yönelik e, biraz sıra dışı bir drone saldırısı düzenlediğini anlatıyor.
Hem de bayağı sıra dışı yöntemlerle.
İşte ona geleceğiz. Amacımız bu operasyonun hani nasıl planlanmış, nasıl yapılmış, etkileri ne olmuş, bir de tabii modern savaş taktikleri açısından ne anlama geliyor, bunları biraz deşmek.
Özellikle o kamyon meselesi çok ilginç, değil mi?
Kesinlikle. Başta onu bir konuşalım. Dronlar Rusya'nın içine bir şekilde sokuluyor ve sonra şey, kamyonlardan fırlatılıyor iddiası var. Bayağı şaşırtıcı.
Evet, kulağa film senaryosu gibi geliyor gerçekten.
Kaynaklara göre operasyonun bir de kod adı varmış. Örümcek Ağı.
Örümcek ağı, evet.
S B U'nun bu iş için bir buçuk yıl gibi uzun bir süre hazırlık yaptığı, hatta Başkan Zelenski ve S B U Başkanı Malyuk'un süreci bizzat takip ettiği falan söyleniyor.
Ciddi bir planlama yani.
Ama uygulama şekli hakikaten akıl alır gibi değil. Şöyle anlatılıyor. F P V dronlar, hani şu pilotun drone'un kamerasından gördüğü görüntüyü kullandığı tipler var ya,
Evet, birinci şahıs görüşü olanlar.
onlar bir şekilde Rusya'ya sokulmuş, e, sonra ne olmuş dersin, işte burası ilginçleşiyor.
Anlatılanlar gerçekten şaşırtıcı. Bu F P V dronlar iddiaya göre kamyonlara yüklenmiş, böyle üzeri açılabilen özel mobil ahşap kulübelerin içine gizlenmiş.
Mobil ahşap kulübe mi? Kamyon kasasında yani.
Aynen, kamyon kasasında ama üzeri kapalı özel bir mekanizma. Doğru an geldiğinde uzaktan bir sinyalle bu kulübelerin çatıları açılıyor ve dronlar hedefe yollanıyor. Yani eğer doğruysa müthiş yaratıcı bir yöntem.
Gerçekten öyle ve hedefler de öyle sınırın hemen dibi değil, Ukrayna sınırından tam dört bin kilometre içerideki Belaya üssü, bu Irkutsk tarafında, bir de Murmansk'taki Olenya üssü gibi toplam dört farklı hava üssünden söz ediliyor.
dört bin kilometre. İnanılmaz bir mesafe bu tür bir operasyon için.
Bu mesafeye bu yöntemle ulaşmak, yani dediğin gibi müthiş bir planlama, lojistik, her şey gerektirir. Peki vurulan hedefler ne kadar kritik? Kaynaklar kırktan fazla uçak diyor, bu ciddi bir rakam.
Hem de nasıl kritik? Vurulduğu iddia edilen uçaklar arasında mesela A elli erken uyarı uçağı var. Bu Rus hava savunması için çok hayati bir platform. Yani hem radar görevi görüyor hem de savaş uçaklarını yönetiyor.
Ve bunlardan zaten çok yoktu galiba Rusya'nın elinde.
Aynen öyle, sayıları zaten kısıtlıydı. Bu yüzden bir tanesinin bile kaybı büyük olay. Diğer hedefler de Tu doksan beş ve Tu yirmi iki M üç tipi stratejik bombardıman uçakları.
Bunlar da Ukrayna şehirlerini vuran uçaklar, değil mi?
Maalesef. Evet, maalesef uzun menzilli füze saldırılarında sıkça kullanılıyorlar. Dolayısıyla bu hedeflerin vurulması sadece maddi bir hasar değil, aynı zamanda Rusya'nın hem savunma hem de saldırı kapasitesine ciddi bir darbe demek olur.
Bir kaynakta geçen ifade de çok çarpıcıydı. Düşman stratejik bombardıman uçakları Rusya'da kitleler halinde yanıyor diyor. Tabii bu hani Ukrayna tarafından gelen bir yorum.
Evet, o ifade durumu Ukrayna açısından özetliyor tabii.
Peki bu iddiaları destekleyen Rus tarafından bir şeyler var mı? Yoksa tamamen iddia düzeyinde mi kalıyor?
Tam bir doğrulama yok elbette ama ilginç bazı işaretler var. Mesela bahsi geçen bölgelerden Irkutsk ve Murmansk valileri kendi bölgelerinde drone saldırıları olduğunu doğrulamışlar.
Aa, öyle mi? Bu önemli.
Evet, hatta Irkutsk valisinin dronların bir kamyondan geldiğine dair, hani böyle kısmi bir açıklaması olduğuna dair bilgiler de var kaynaklarda.
Yani şu kamyonla fırlatma yöntemi.
Aynen, o yöntemin kullanılmış olabileceği ihtimalini güçlendiriyor bu durum. Kesin kanıt değil tabii ki ama dikkate değer bir detay. Bir de Ukrayna kaynaklarının bahsettiği iki milyar doları aşan bir tahmini hasar var. Ama bu rakam henüz bağımsız olarak doğrulanmış değil. Yine de eğer yakınsa bile operasyonun boyutunu gösterir.
Anlıyorum. Yani bu olay aslında sadece askeri hedefleri vurmaktan çok daha öte bir anlam taşıyor gibi.
Kesinlikle.
Rusya gibi devasa bir ülkenin bu kadar derinine, hani görece düşük maliyetli ve alışılmadık yöntemlerle sızıp bu kadar stratejik hedeflere darbe vurabilme kapasitesinin gösterilmesi, bu durum modern savaşın doğası hakkında bize ne anlatıyor?
Çok şey anlatıyor aslında. Bu e, tam da asimetrik savaş dediğimiz şeyin geldiği noktayı gösteriyor. Yani çağ üzerinde daha zayıf olan tarafın zeka, yaratıcılık ve doğru teknolojiyi burada F P V dronlar gibi kullanarak çok daha güçlü bir rakibin savunma hatlarını nasıl aşabileceğini, onu nasıl beklemediği yerden vurabileceğini gösteriyor.
Geleneksel savunma sistemleri belki de çaresiz kalıyor bu tür yöntemler karşısında.
Evet, yani geleneksel hava savunma sistemleri belki de bu tür tırnak içinde yaratıcı tehditlere karşı yeterince hazırlıklı değil. Bu operasyon hem Rus savunmasındaki muhtemel bazı zafiyetleri hem de drone teknolojisinin ve kullanım taktiklerinin nasıl hızlı evrildiğini, savaş alanındaki dengeleri nasıl alt üst edebileceğini ortaya koyuyor.
Sadece bir askeri başarı değil, aynı zamanda modern savaşta zeka, adaptasyon ve uzun soluklu, sofistike planlamanın ne kadar hayati olduğunu gösteren e, ders gibi bir vaka aslında.
Aynen öyle.
Artık sen de bu dikkat çekici olayın perde arkasını ve stratejik önemini biraz daha net görebiliyorsun.
Son olarak sana üzerinde düşünebileceğin bir soru bırakalım istersen.
Tabii dinliyoruz.
Bu tür asimetrik saldırılar, yani güç dengesizliğini teknoloji ve taktikle aşma stratejileri yaygınlaşırsa, Bu durum gelecekteki uluslararası ilişkileri ve çatışmaların seyrini sence nasıl etkiler? Özellikle devlet dışı aktörlerin de benzeri sofistike ve düşük maliyetli yöntemleri benimseyip kullanma potansiyeli, küresel güvenlik için ne gibi yeni riskler veya dinamikler yaratabilir acaba? Bu da düşünmeye değer bir konu.